Ama oha ya. Ya manyak mısın sen?
Hmm, bir düşüneyim. Belki de.
Ya bu saatte hiç üşenmiyor musun sen? Ha? Saat sabahın körü. Bütün gün çuvala mı girdi?
Ya evet, ben de onu söylemeye geldim aslında ya. Birazdan bir toplantım var. Sonra da bir sürü iş. Hani olur da beni merak edersin, üzülürsün falan, erkenden haber vereyim dedim.
Of! Of delireceğim ya!
Ya inan burada kalıp bu delirmeni izlemek çok isterdim ama toplantıya yetişmem lazım. Kusura bakma.
Günaydın ailem. Ben işe geç kaldım. Hoşça kalın ailem.
Yeşim, Yeşim bekle. Yeşim dedim. Dün gece neredeydin? Geç saat odana baktım yoktun.
Ee, ay e, sen tam olarak saat kaçta baktın abicim? Çünkü büyük ihtimalle sen baktıktan beş dakika sonra gelmişimdir ben. Gelmişimdir, gelmişimdir.
Komik misin abicim?
<laughs> Bilmem ki. Komik miyim? Ee, aman ya. Deniz'le çıkmıştık biz.
Ha.
Sen bizi bırak da e, sizden bahset. Ne yaptınız dün Defne ile? Var mı bir gelişme?
Tek gelişen sinirlerim. Delirtti beni yine.
Yahu sen delireceğine onu delirtsene. Zorla biraz. Zorla ki çıldırsın. Kendini kaybetsin. Sonra bazı duygularını ağzından kaçırsın. Ay vallahi hiç bilmiyorsun sen bu işleri.
Sen iyi biliyorsun galiba bu işleri. Nasıl yapacağım onu?
Ne ya abi?
İşte Defne'yi delirtmeyi.
Defne'yi delirtmeyi. <laughs> Güldürme beni ya. Defne delirtme konusunda uzman sensin canım. Üstelik şimdi kullanabileceğin kırık bir ayak mevzu bahis.
Ha. Ha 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 ha.
Heh. Arşimet çıldırtma kuvvetini buldu. <laughs> Ay, oyalama beni ya. Toplantıya geç kaldım ben.
Toplantı sonrası çok oyalamayın Defne'yi. Hemen gönderin. Kucağıma.
Defne. Abim beş dakikaya inecek. İstersen beklemesen git fındık. Aras Teknoloji'de buluşuruz.
Olur tamam.
Ha?
Aa, aa, hayırdır?
Biz ölçü almıştık. En üst katın pencere demirlerini takmak için geldik.
Aa, abi.
Defne ne oldu?
Ya babaannem camıma demir taktırtıyor.
La havle. Demir memir istemiyoruz biz dayı. Sen götür onları.
Ya olmaz ki. Ölçü aldık kestik o kadar.
Kaç para bu demirler dayı? Tut şunu. Al bunu. Bunu da al. Demirleri de al. Haydi.
İyi ama o Laz teyze bir şey derse karışmam ama.
Yürü git.
Ya oğlum yürü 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 ya. Allah aşkına.
Hadi abim git sen, toplantıda görüşürüz.
Ya abi. Ama ben seni çok seviyorum ya.
Ben de seni seviyorum fındık. Kardeşim benim. Oo. Hayırdır sabah sabah?
Gel gel kıskanma gel.
Bismillah kızım dur.
Ay, tamam. Hadi ben çıktım. <clears throat> Şimdi Yalın Bey küçük bir kaza geçirdiği için şu anda evinde dinleniyor. <clears throat> O yüzden Aras Teknoloji'nin barutçu gemicilik için geliştirdiği programı sizlere ben sunmaya çalışacağım. Şimdi burada dünya haritasını görüyorsunuz. Bunlar deniz yolu rotaları. Barutçu tersanesinde üretilmiş gemiler bu rotaların hemen hepsinde zaman zaman sefer yapıyor. Şimdi bir bölge seçelim Denizciğim rica etsem.
Heh. Siyahları görüyor musunuz? O siyahların bizle hiç alakası yok. Bu yeşiller bizim tersanemizde üretilenler. Şu sarıyı görüyor musunuz? O sarıda bazı verimlilik sorunları var. Renk yeşilden sarıya dönmüş. Fakat bu kırmızı <laughs> toptan hapı yutmuş. Evet, gidelim üstüne. Ee, heh, burada bu gemiyle ilgili tüm veriler mevcut. Her türlü bilgi. Geminin kimliğinden sorunun ne olduğuna kadar.
Su verenlerin çok olsun.
Amin Toprak abi. Hepimizin. Hayırlı olsun bana. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Efendim. Ee, sözleşmeyi ne zaman imzalıyoruz?
Siz ne zaman isterseniz Toprak abi. Sizin bize yolladığınız son düzenlemeleri kabul ediyoruz biz.
E o zaman bir an önce imzalayalım da iş başlasın.
Tamam, ben hemen çıkış aldırayım. Burcu Hanım, sözleşmenin son halini print edebilir miyiz?
Baş üstüne.
Tamam. Siz odama buyurun Toprak abi. Çınar.
Defne biz de kontrolleri yapalım canım.
Tamam, hadi benim odamda bakalım.
Çınar sen bize biraz müsaade et.
Abi.
Yeşim'le konuşacağım yalnız.
Abi buna izin vermem.
Kötü bir şey söylemeyeceğim oğlum.
Abi gözünü seveyim yapma.
Çınar, ben Yeşim'le her türlü konuşurum. Soru şu. Bunu senin bilgin dahilinde mi yapayım yoksa arkandan iş mi çevireyim?
Hiçbirini yapma abi. Bu işe karışma. Yoksa hakikaten...
Çınar. Ben de abimle konuşmak isterim.
Olmaz. Abi yürü biz gidiyoruz. Sözleşmeyi de sonra imzalarız.
Çınar, lütfen. Toprak abi siz buyurun oturun. Yalnız bir on dakika izin isteyeceğim. Çınar hadi sen benimle gel. Hadi.
Aa, Toprak abim bırakıp nereye gidiyor bunlar? Ay salak aşıklar ya.
Seni de göreceğiz yanına.
Hiç sanmam. Beni cinayet işlerken Yalın da canını teslim ederken görebilirsin ancak. Hı? Neyse hadi şunlara bir bak da gideyim o huysuz keresteye. Daha çok işi var zaten.
Düşme şöyle.
Çınar, lütfen müsaade et konuşalım bitsin.
Yeşim, üzecek seni.
Ay bunlar olacak aşkım. Senin abin beni, benim abim seni üzecek.
Lan ben senin o aşkım diyen dillerini...
Ya.
<clears throat> Beni aptal aşık moduna hiç bağlayamazsın Yeşim Hanım. Kusura bakma abimle konuşmayacaksın.
Ya Çınar, adamın kötü bir niyeti yok ki. Kardeşini korumaya çalışıyor. Hem daha üç beş gün önce biz demiyor muyduk? Yok biz çok ayrıyız, bizden bir cacık olmaz diye.
Diyorduk da kızım benim abim ağır hasarlı. Leyla'yı kaybettiği günden beri acı çekiyor. Biz de onlar gibi olacağız zannediyor da.
Tamam işte, ben de ona bizim de onlar gibi olmayacağımızı anlatacağım.
Hadi benim çakır gözlüm.
Kara kız. Olmaz. Bak damarım atıyor, delletme beni ha.
Ay! Bende de damar var canım. Şimdi konuşmazsam sen yokken sonra bir şekilde konuşurum Toprak abiyle. Madem sen benim abimle konuşacağım diye tutturdun, ben de bir yolunu bulur seninkiyle konuşurum. Aa! Hadi şimdi sen git o zaman. Benden haber bekle. Gerçekten aa!
Allah'ım, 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 Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Sen benim aklıma mukayyet ol Allah'ım. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol Allah'ım. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Buyurun. Sözleşme çıktısı efendim.
Sağ ol.
Toprak abi anladığım kadarıyla bana iyi şeyler söylemeyeceksin. Ama tüm bunları duymak için nasıl bir çaba harcadığımı bilsem belki fikrini değiştirebilirdin.
Al bakalım. Otur. Yeşim, sen belli ki çok iyi, çok samimi bir kızsın. Ama olmaz bu iş. Çünkü...
Çünkü ben Çınar'a göre değilim. Ha?
Çınar sana göre değil. Bak abi, biz Karadenizliyiz. Ona benzeriz. Dalgalıyız, hırçınız. Fırtınamız dinmez, dalgamız zapt edilmez. Sonra muhafazakarız. Lafımızdan dönmeyiz. İnadımız kırılmaz. Biz doğruyuz, sen yanlışsın demiyorum. Sen doğrusun, biz yanlışız da demiyorum. Ama farklıyız. Biz.
Ayrı olduğumuzu biliyorum. Ama biz Çınar'la geçtik bunları.
Dün bir, bugün iki ne ara geçtiniz? Geçtik sandınız. Bak abim, bizim uşak üzer seni. Kanı deli akar Çınar'ın. Bugün aşktan eyvallah dediğine yarın esip gürler. İncitir, kırar, anlamaz, anlar kondurmaz. Üzer seni, canını yakar.
Sen Çınar'ı mı anlatıyorsun abi? Yoksa kendini mi? Yani sen Leyla'ya böyle mi yaptın?
Dediğim gibi, Çınar üzer seni.
Sen de ailenin biricik kızısın. İncinirsin, kırılırsın. Sonra gelir benim kardeşimi kırarsın.
Hayır, ben bunu yapmam. Yani ben Çınar'ı kırmam. Tamam, kızabilirim, bağırabilirim ama kırmam. Yapmam bunu.
Yaparsın. Elinde olmaz, bilmiyorsun.
Hayır, biliyorum. Benim de abim var. O da hırçındır. Hallederim ben. Hem biz Çınar'la konuştuk tüm bunları. Dedi ki bizim kadınımız bizi idare etmeyi bilir.
Doğru. Ama bizim kadınımız. Bizim toprağımız. Senin gibi İstanbul'da bir prenses. Yol yakınken vazgeçin bu işten. Yoksa o yol gider bir kayaya çarpar.
O kaya sensin. Değil mi?
Tek ben değil. Barutçu ailesi o kaya. Bırakın abi. Vazgeçin. Gelip geçsin bu heves.
Heh. Barutçu kayasıymış. Sanki ben tünel kazamam o kayaya.
Hadi bakalım Defne Barutçu. Bugünkü yalın Aras işkencem başlıyor. Ay, şimdi kesin böyle somurtup dururum. Dur.
Buyur abi.
He Yalın'ım. Bugün buluşalım ha bu.